Bismillahirrahmanirrahim. Allah Resulüne salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Bismillahirrahmanirrahim. Tahkiki imanın önemi ve onu elde etmenin yolları. Şimdiye kadar imanın tarifi, ilmel yakın, aynel yakın ve hakkal yakın mertebesi olmak üzere üç mertebeyi anlattık. Şimdi bu tahkiki imanın, yani kuvvetli imanın nasıl elde edileceği ile ilgili tahkiki imanın önemi ve onu elde etmenin yollarını okuyacağım İnşallah. İmanı tahkiki ilmel yakından hakkal yakına yakınlaştıkça daha selp edilmeyeceğine, yani kuvvetlendikten sonra daha artık onun sarsılmayacağına ehli keşif ve tahkik hükmetmişler. Demişler ki sekerat vaktinde, yani ölüm anında, ölüm döşeğinde şeytan vesvesesiyle ancak akla şüpheler verip tereddüde düşürebilir. Bu nevi iman tahkiki ise yalnız akılda durmuyor. Belki hem kalbe, hem ruha, hem sırra, hem öyle letaife, yani hisselere, hasselere ve tüm yani hücreyatımıza ve zerrelerimize, atomlarımıza kadar sirayet ediyormuş. Bu nevi iman, imanı tahkiki ise yalnız akılda durmuyor. Belki hem kalbimize, hem ruhumuza, hem sırra, hem öyle letaife sirayet ediyor ki, kökleşiyor ki şeytanın eli o yerlere yetişemiyor. Öylelerin imanı zevalden mahfuz kalıyor. Yani imansız kabre girmekten kurtuluyor böyleleri. Öylelerin imanı zevalden mahfuz kalıyor. Tahkiki iman, ilmel yakın mertebesinden hakkal yakın mertebesine yakınlaştıkça onun daha sökülüp alınmayacağına keşif, keramet sahipleri ve ehli tahkik olan araştırmacılar hükmetmişler. Ve demişler ki, yani bunlar evliyalar, asfiyalar, sıddıklar ve alimler. Sekerat anında can çıkarken şeytan vesvesesiyle ancak akla şüpheler verip tereddüte düşürebilir. Bu çeşit tahkiki iman ise yalnız akılda durmuyor. Belki hem kalbe, hem ruha, hem sırra, hem öyle duygulara sirayet ediyor, kökleşiyor ki ölüm anında şeytanın eli o yerlere yetişemiyor. O insanlar imanı yok olmaktan korunuyor. Zaten bizim amacımız da tefsir ve Kur'an mealini okumaktaki amacımız imanımızı tahkiki, yani zayıftan en kuvvetli hale getirmek. Böyle bir insan, böyle bir iman, pardon, böyle bir iman insanın yiyip hazmetmediği bir yemeğe benzer.
Böyle bir iman insanın yiyip ama hazmetmediği bir yemeğe benzer. Vücudun her tarafına dağılan o yemeği söküp almak mümkün olmadığı gibi tahkiki bir iman da vücudun ve duyguların her tarafına yayılıp kökleştiğinden ölüm anında o imanı söküp almak şeytanın haddi değildir. Fakat taklidi iman, yani anamızdan babamızdan gördüğümüz gibi yeterince hakikatlere, delillere ve hüccetlere dayanmadığı sürece, fakat taklidi iman mideye oturmuş, hazmedilmemiş bir yemeğe benzer. O yemeği mideden kolaylıkla söküp almak mümkündür. Aynen öyle de sadece akla yerleşen ve bütün hislere, duygulara geçmeyen bir iman, şeytanın akla verdiği şüphelerle Allah'a sığınırız. Her an kaybedilebilir. Bu tahkiki imana iki yol ile ulaşılır. Bu imanı tahkikinin husulüne vesile olan birinci yolu velayet-i kamile ile keşif ve şuhut ile hakikate yetişmektir. Bu yol ehas-ı havasa mahsustur, imanı şuhudidir. Birinci yol, velayet-i kamile ile yani ilim ve ibadet noktasında en yüce mertebeye çıkmakla iman hakikatlerini keşfedip görmekle hakikate yetişmektir. Mesela cenneti görüp meyvelerinden istifade ederek ona inanmak gibi. Bu yol ehas havasa, velayetin ve ilmin en üst tabakasında bulunan kamil insanlara mahsustur. Yani evliyalara, alimlere, peygamberlere ve sıddıklara. İmanı şuhudidir. İmanın şartlarını görerek inanmaktır. İkinci yol ise imanı bir gayb cihetinde sırrı vahyin feyziyle, yani vahyin ışıklarıyla, burhani ve Kur'ani bir tarzda, delillerle ve Kur'ani bir tarzda, akıl ve kalbin ikna edilmesiyle, imtizacıyla, hakkal yakın derecesinde bir kuvvet ile, zaruret ve bedahet derecesinde gelen bir ilmel yakın ile hakaik-i imaniyi tasdik etmektir. İman hakikatlerini tasdik etmektir. Bu ikinci yol ise tefsiri Kur'an olan Risale-i Nur'un esası, mayası, temel ruhu, hakikati olduğunu has talebeleri görüyorlar. Başkaları da insafla baksalar Risale-i Nur hakaik-i imaniye muhalif olan yolları gayri mümkün, muhal ve mümteni derecesinde gösterdiğini görecekler. İkinci yol, görmeden inanmak cihetinde ayet ve hadislerden alınan bilgiyle Kur'an'a ve delillere dayalı, akıl ve kalbin birleşmesiyle hakkal yakın derecesinde kuvvetli bir tarza iman hakikatlerini görür ve istifade eder gibi kabul edip tasdik etmektir. Bu ikinci yol ise Risale-i Nur'un esası, mayası, temeli, ruhu, hakikati olduğunu has talebeleri görüyorlar. Elhamdülillah görüyoruz. Başkaları da insafla baksa Risale-i Nur'un iman şartlarına, yani imanın altı şartına ve hakikatlerine muhalif olan yolları kapalı, imkansız ve muhal derecesine gösterdiğini görecekler. Bunun kaynağı da Bediüzzaman Sikke-i Tasdik Gaybı, Altınbaşak Neşriyat, Osmanlıca Nüsha, İstanbul 2009, basım sayfa 22. Taklidi imanın tahkiki hale gelmesi ya ibadetle ya da delil ve ispata dayalı ilmi çalışmalarla olur. Yani taklidi imanın tahkiki hale gelmesi ya ibadetle ya da delil ve ispata dayalı ilmi çalışmalarla olur. İslam tarihinde mutazafıflar daha çok ibadetle, kelam alimleri de yani Kur'an'ın araştıran, tefsirini yapan kelam alimleri de delil ve ispatla imanı tahkiki hale getirmeye çalışmışlardır. İmanı bil gaybın, yani görmeden iman etmenin ilmel yakın mertebesinden aynel yakın mertebesine çıkması şu şekilde olur. Artan delil ve burhanların neticesinde insan imanı öyle bir dereceye çıkar ki o iman, imanın şartlarını görenin imanı kadar güçlü ve kuvvetli olur. İmanı bil gaybın, yani görmeden iman etmenin ilmel yakın mertebesinden aynel yakın mertebesine çıkması şu şekilde olur. Artan delil ve burhanların neticesinde insanın imanı öyle bir dereceye çıkar ki o iman, imanın şartlarını görenin imanı kadar güçlü ve kuvvetli olur. İmanın aynel yakın derecesinden hakkal yerin yakın derecesine çıkması ise artan delil ve burhanların neticesinde insan imanı öyle bir dereceye çıkar ki o iman, imanın şartlarını görüp onlardan istifade edenin imanı kadar güçlü ve kuvvetli olur. İmanın aynel yakın derecesinden hakkal yakın derecesine çıkması ise artan delil ve burhanların neticesinde insanın imanı öyle bir dereceye çıkar ki o iman, imanın şartlarını görüp onlardan istifade edenin imanı kadar güçlü ve kuvvetli olur. İmanın esasları altıdır. İmanın esasları. İmanın şartları altıdır. 1. Allah'a, 2. Meleklerine, 3. Kitaplarına, 4. Peygamberlerine, 5. Ahiret gününe, 6. Kadere, hayrın ve şerrine inanmaktır. Yani kadere, hayrına ve şerrine inanmaktır. İmanın rükünleri ise ikidir. Dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir. Yani tek başına dil ile ikrar yeterli olmuyor. Aynı zamanda kalbin Allah'a imanı tasdik etmesi gerekiyor. Dil ile ikrar, kalp ile tasdiktir. İmam Eşari'ye göre ise imanın altı şartına rükün, dil ile ikrar ve kalp ile tasdik rükünleri ise şart deniyor.
Yani İmam Eşari'ye göre imanın altı şartına rükün. Dil ile ikrar, tekrar etmek ve kalp ile de bunu tasdik etmek rükünlerin ise şart deniyor. Sübhaneke la ilme lena illa men alemtena inneke entel alimul hakim. Allah rızası için El Fatiha.